Jorge Jesus konusu iyiden iyiye ciddileşti Gürcan. Önümüzdeki haftayı işaret ediyor pek çok kişi. Senin duyumun var mı?
Ya bence çok yol kat ettiler.
Değil mi?
Ben yani parantezi açayım. Löw'le de o süreç sürüyor. Yani onu da belirteyim size yani. Jorge Jesus'ta görüşmeler sürüyor ama Joachim Löw'le de süreç devam ediyor. Burada şu nokta, yani kimi görsem İsmail Hoca'yı kıyamıyor abi. Yani
O kadar başarılı hocaya.
O öyle bir durum <laughs> var.
dün şeyde evet yani ve Ali Bey'in son yaptığı hem basın toplantısı hem divan kurulunda yaptığı konuşmalara baktığımız zaman o da müthiş jestler yaptı İsmail Kartal. Yani bugün bu takımın onun eseridir dedi. Kolay kolay başkan söylemez bunu yani.
No.
Hep benim benim demeyi isterler yani biliyorsunuz. Onun eseri dedi ama Ocak ayında başladılar yapılanmaya. Yani Jesus görüşmeleri de, Joachim Löw görüşmeleri de, İsmail Kartal'la olan süreçte. Bu arada Jardin'le de görüşüldü söyleyeyim size. Mancini ile de olur mu olmaz mı bir data oluşturulmaya çalışıldı. Muhakkak İsmail Hoca ile olan süreçte İsmail Hoca onlara nerelere ne alınması gerektiği, hangi tür oyuncular alınması gerektiğini, hayır rapor verdi dedi zaten.
Bir rapor verecektir zaten sezon sonunda. Ha.
Ali Bey, İsmail Hoca ile konuştuk.
Tek problem herhalde İsmail'in böyle gideceğini kimse takip etmedi.
Tahmin etmiyor tabii, tabii.
Yani bunlar görüşülürken görüşmeye baş İsmail sen takımı tut İsmail hocam. Biz hocalarla görüşeceğiz.
Hayır zaten İsmail Hoca Haziran'da Joachim Löw için yapılan bir hamleydi. Akıllarında da yoktu yani. Yani İsmail Kartal'ı getirelim. Yani Jesus gelsin, Löw gelsin diye düşünürlerken biz sezon başı geliriz görünce hadi Löw öncesi İsmail Hoca'yla ki bu durumun bence gücünden de faydalandı İsmail Kartal. Yani takımın başına geldiğinde oyuncu grubu şunu biliyordu. Sezon başı Löw gelince bu adam kalacak. Yani burada olacak. Bu da bir kuvvet güç verdi yani takımı yönetmesine İsmail Hoca'nın. Ben İsmail Hoca'nın önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum. Ha, teknik direktör olur, sportif direktör olur, farklı bir görev olur, farklı bir konsept olur.
Fenerbahçe yapısı içinde bir görevi olacak diyorsun.
Ama muhakkak kalacağını düşünüyorum. Öbür taraftan
En azından o teklifi alacak ama cevabı ne olur bilemem.
Ben bir parantez çok kısa bir şey söyleyeyim
İkinci
Ali Bey'in ifadesi çok bitiriyorum hocam.
Gürcan. Hayır, bir yöneticiyi gördüm ben. Sordum. Fenerbahçe'de eski yönetimde görev yapmış ve de bu yönetime de yakın. 3-4 gün önce hatta bir yerde denk geldik. Sordum. İsmail Hoca kulüp içinde görev yapacak dedi.
Yani çok önemli. Bir de Reha Hocam. Mesela sizin tabii kulağınıza daha net bilgiler geliyor da yani biraz önce Ender'in dediği gibi Samandıra'yı eline almış.
Bir Selim'e gidelim mi?
Yani
Selim'in orada bir ağaç olmuş havası var <laughs> arkada görebildiğim kadarıyla. <laughs> Çünkü bir 5 dakikadır falan bağlantı için hazır. Daha fazla bekletmeyelim. İçeri geçecek o da. Sen bizi orada nasıl bir atmosfer var? Son İstanbul'daki maçı bu sezon Fenerbahçe'nin. Volkan Demirel Kadıköy'e geliyor ilk kez. Şöyle bir toparlayabilir misin? Bir de teknik adam konusu da dahil olmak üzere sevgili Ahmet Selim.
Tabii Ender Bilgin, Fenerbahçe birazdan Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Hikayesi bol bir maç bizi bekliyor. Sen de Volkan Demirel'den bahsettin. İlk kez Sarı Lacivertlere rakip olacak Kadıköy'de, bunu ifade edelim. Profesyonel futbol hayatında bu hiç yaşanmamıştı. Teknik direktörlük hayatında ilk dönemde Karagümrük Olimpiyat Stadı'nda oynanmıştı mücadele. İlk kez Kadıköy'e rakip olarak geliyor. Burada Volkan Demirel'e de sevgi gösterileri var. Maç öncesinde de olmasını beklediğimizi ifade edelim. Bunun dışında tabii ki Kadıköy'deki son maç olduğu için bazı oyuncuların da son maçı anlamına gelecek. Sosa ile devam edilmeyecek. Bunun yanı sıra Berke'nin son maçı keza aynı şekilde. Tabii ki bir de teknik direktör konusu var. Fenerbahçe'de Jesus'la görüşmeler devam ediyor. Haftaya bu görüşmelerin İstanbul'a taşınmasını bekliyoruz. Bir yandan bu gelişmeler yaşanırken İsmail Kartal'ın da buradaki son maçı olabilir. O anlamda da duygusal anlar görme ihtimalimiz yüksek ki Fenerbahçe taraftarı da takımından oldukça memnun durumda. Sabah saatlerinden itibaren stat çevresini doldurmaya başladılar ve satışa çıkan 47.834 biletin tamamını satın aldılar. Bugün yine 40.000'in üzerinde taraftarın burada stadyumda olmasını bekliyoruz. Oldukça coşkulu bir atmosfer var. Fenerbahçe son 12 maçından 32 puan çıkardı. 10 galibiyet, 2 beraberlik. Bu akşam da bu coşkunun devam etmesini istiyoruz ve Fenerbahçeli futbolcular da kazanarak ikinciliği garantilemek istiyorlar. Sezonu ikinci sırada bitirmeyi garantilemek istiyorlar. Karagümrük'te son haftalardaki iyi gidişatını iyi bir sonuç alarak devam ettirmek istiyor. Bizim Kadıköy'den aktaracağımız notlar bu şekilde Ender Bilgin. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Teknik adam konusunda bir eklemen olacak mı Selim?
Jesus konusunda Ender Bilgin bu hafta artık İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Jesus'un bu yönde kesinleşmedi henüz plan veya tarih kesinleşmedi ama hani beklenti bu yönde. Özellikle o tarafa sorduğumuzda artık görüşmelerin İstanbul'a taşınmasını bekliyorlar. Jesus için Fenerbahçe birinci tercih, artık Fenerbahçe'de şu anda en fazla istediği teknik direktör Jorge Jesus. Bu yüzden bu hafta artık daha somut gelişmelerin yaşanmasını bekliyoruz. Özellikle Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantilemesi de burada belirleyici olacak. Çünkü Jesus bu konuyu oldukça önemsiyor.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul'a. 48 bin biletin tamamı satıldı dedi. Yani herhalde İsmail Kartal'a bir vefa ve veda maçı gibi görmek lazım.
Büyük rakam. Olması da gerekir.
Onore eden bir
Yani o kötü durumdan geldi.
de.
Destek olamaz mı?
Yani
Ha, o da olabilir bak.
Yani vefa şey diyor da destek.
O da olabilir hocam. Başka bir şey söyledin şu anda bak.
Ya tabii.
ya Destek de tabii ki o da olur. Yani taraftarın da ona saygı göstermesi gerekir. Bu krizde gelip takımı bu kadar düzlüğe çıkarması, ligi ikinci bitirmesi, Ali Koç'un üzerindeki o istifa seslerini alması, oyuncular cadı avına başlamıştı tribünler tarafından.
İnanılmaz bir...
Oyuncuları kurtardı.
Hocam Mesut Özil'den bahseden yok bak.
Tabii, tabii.
Düşün.
Evet.
Bütün sezon Demokles'in kılıcı gibi üzerindeydi takımın.
Ozan'ı hiç saymıyorum. 10 milyon euro verip Bursaspor'dan bonservis aldığın oyuncu yani hiç sayılmıyor. Düşün, A milli takım oyuncusu hiç sayılmıyor bile. Yani yaptığı iş şapka çıkartılacak, saygı duyulacak bir şey.
Yok dediğin gibi Rea Hocam, bak 4-5 sezon sonra belki Ender daha kesin rakam verir.
İsmail Hoca'nın.
İlk defa taraftarla takım kucaklaştı.
Tabii canım.
Ya 50 bin kişi
Yani vardı.
Aziz Yıldırım'ın son sezonunda da sıkıntı vardı biliyorsun.
Yani ilk defa taraftarla takım kucaklaştı. Yani Fenerbahçe taraftarı takımına inanarak geliyor. Biliyor, şunu görüyorlar.
Ve hedefi var.
Genç çocuklar bunlar. Bir sistemleri var, bir düzenleri var. Sahada ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. İşin öbür tarafı sizin de dediğiniz gibi teknik adam olarak İsmail Kartal rakibi de bloke ediyor. Yani rakibe de bir fırsat vermiyor oyun kurgusu içinde.
İyi oyun var bir de. İyi oyun.
Ve iddiası olmayan takımı var. İddiası olmayan takımı normalde tut diye verdiğin bir takımı, sezon sonuna getir diye verdiğin bir takımı aldı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi ikinci ön elemesi oynatacak. Fenerbahçe taraftarı bugün doldur.
Rangers şey olursa, alırsa kupayı 3. öneleme bir tur daha yüksekte.
Yani bir Fenerbahçe taraftarı da şu maçta iddiası var yani sonuçta. Bir puan alacağı bir puan takımı Şampiyonlar Ligi'ndeki ya ikinci elemeye ya da ondan sonra elemeye, üçüncü ön elemeye ulaştıracak takımı tabii ki.
3. öneleme.
ya bir de Pereira zamanı oyuncular Pereira için oynuyordu. Şimdi inanmadıkları bir düzenle, sistemle. Şimdi tamam İsmail Hoca için oynuyorlar ama en önemli kendilerini ispat etmek için, seneye kalmak için oynuyor oyuncu topluluğu. İsmail Hoca da bunu çok doğru bir şekilde kullandı. Bu etkileşim, tribünler, futbolcu, teknik heyet derken, kadro istikrarı, sonuçlar derken ortaya
Kadro istikrarı.
Vallahi Rea
çok iyi başarı öyküsü çıktı yani.
Hocam, şimdi bir ikilem var Fenerbahçe yönetimi. Daha önce söyledim yani Metin Hoca'nın görüşü doğru yapmakla yanlış yapmamak arasında. Şimdi ben İsmail Hoca kalsın diyenlerdenim. Ama Jesus da gelse niye Jesus geldi demem. Üst düzey bir teknik direktör sonunda seçecekler.
Tabii canım.
Ama niye İsmail Kartal kalsın diyorum. 2 ay kazanacak Rea Hoca. Fenerbahçe. Şimdi bak 5 Ağustos lig başlıyor.
Takımı tanıyor.
Temmuz'un ortasında elemelerin başlıyor.
İkinci öneleme maçı ne zamanmış? 19-20 Temmuz.
19-20 Temmuz sen sezonu en az 10-14 Haziran gibi açman lazım.